Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalımıza ve videomuza hoş geldi. Evet dostlar, havalar biraz ısınıyor. Biz de ne yapıyoruz? Posta güvercinlerimizi eğittiğimiz kadar da oyun kuşlarımızı uçurmaya çalışıyoruz. Geçen biliyorsunuz Ayaz'la şu koca erkeği kaldırmıştık. Arkadaşlar şöyle alalım. Bakın 4 yaşında bir erkek. Arkadaşlar o gün biraz zorladım. Kuş eş kovalıyor. Kızgın bir kuş. Bakalım kaldıralım. Şşt. Ne yapacak? Görelim. Şşt. Hadi oğlum kalk. Şşt. Bak şöyle kaldırayım da. Heh. Maşallah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuş yeni uçuyor. Kaldırırken de anlıyorsunuz zaten. Bakalım neler yapar. Şöyle bir izleyelim. Bakın alçak alçak gelmeye başladı. Bu geçen sene gene uçurduğum, yani bu aylarda kaldırdığım bir kuş. 4 sene arkası arkaya videoları var arkadaşlar. Çok ağır şu anda. Ham da bir kuş ama gene sözümüzün arkasındayız. Kaldırdığımız zaman sağa sola yeltenmeden kalktı. Şunları şöyle bir kapatalım, biraz ısınsın sevgili dostlar. Bakalım. Şu kapıyı bir kapatalım. Biraz şöyle ama bu kadar çatının içinde görüyorsunuz. Sonradan yani uzun zaman sonra kaldırmama rağmen uçmam demiyor arkadaşlar. Şöyle biraz yükselsin. Evet, başlıyoruz. Bakın gezinmeye başlayacak. Yavaş yavaş. Yalnız çok ağır, çok ham. Neyse bakalım ısınsın, görüşelim. Aa, kuşlar havaya kaldırdı. Hepsi havaya kalktı ya. Geliyor. Ay maşallah, nereden geldin öyle be? Arkadaşlar tekrardan merhaba. Kuş 5-6 dakikadır havada. Ama dediğim gibi ham bir kuş. Bakın. Bir de eş kovalıyor arkadaşlar. Kuşmuş yok şu anda.
5-6 dakikadır bir açılıyor geliyor ama tabii ki de formsuz. Ama maşallah hiçbir çatıya da yeltenmiyor. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Evet. Bakın açıldı. Hemen şöyle biraz kuşlara yol verelim. Gelin bakayım. Gel. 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 Bakalım. Evet bakın. Çok ağır bir kuş ama dostlar. Söyleyeyim size. Eyvah yapma. Şöyle bir oyun kuşu bekleyenlere de bakalım. Gel. Çok güzel girişleri vardı bu kuşun arkadaşlar. Uzaktan kapatıp kapatıp geliyor. Bakın geçen Atmaca'nın kovaladığı nerede? Te şurada arkadaşlar. Kuş şuraya şunun altına soktu. Yatırdı. Allah'tan komşu gördü. Ayaklarına tutmuş. Hiçbir yerinde bir yara yok. Ötüyor bakın orada. Çakmaklı erkeğimiz. Kuş nerede? Maşallah. Uçuyor. Dedemize bakın. Gel. Dede ve nine. Bakın şu iki ağacın arasından çok güzel geliyordu kuş. Evet oradan geldi ama oynarsa bakalım. Uçsun bakalım biraz. Ne yapacak? Ama dediğin gibi çok ağır. Bakın. Evet motora bağladı. Kargalarına gördü galiba. Yavaş yavaş kaldırıyoruz. Bakın şu 45 dakikayı falan çıkarmaya başladı. O kuş da arkadaşlar 4 yaşında. Bu da 4 yaşında aynı. Bakın açılıyor. Bu biraz daha formda ondan. Onu birkaç kere daha fazla kaldırdım. Ben kışın uçurmuyorum arkadaşlar. Kışın yatırıyorum. Çünkü başımın belası Doğan hallediyor. Bakalım yavrularımızı ne yapacağız? Tam onların aktif zamanlarında yavru eğitimi vereceğiz. Allah hakkımızda hayırlısını versin. Ama hava çok güzel. Bakın şuralar bir yeşillense güzel olacak. Bahçemiz falan. Ama şu anda tabii daha kıştan çıkmadık yani. Vay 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 vay. Şuradan çok güzel geliyordu beyler. Aha böyle. Durun bakalım, bekleyelim. Yapar mı?
Ama gezinmeye başladı. Gel oğlum. Çok kalıplı bir kuş. Bir de yattı mı kilolanıyor dostlar. Bakın ben buradaki kuşların hepsini tek tek kaldırıp çekmeye çalışıyorum. Mesela şu dumanlı geçen seneden, geçen senenin yavrusu. Hayvanı sıktan çıkarmadık, öyle kaldı. Bakalım yaz gelsin, onu da zorlayacağız arkadaşlar şu. Görüyor musunuz? Bu arada çanakları çıkardık. İyice temizliğini yapacağız artık. Bakın şu iki ağacın, aha buradan dostlar. Güzel giriyordu. Daha hiçbir şey yapmadı dostlar. Bizde neyse o. Oynarsa da çekeriz. Ama uçuyor. Gel. Arkadaşlar maşallah. Bakın şu ağaçlar arasından geliyordu. Oradan geldi kuş. Gördünüz değil mi? Maşallah. Uçurdukça söküyor. İnanın bana belki iki belki üçüncü uçuşu bu. Geçen seneden bu yana. Ben bunun videolarını hep çekip çekip atıyorum arkadaşlar. Bakın oynadı. Nereye gidiyor? Hamlığını bir atsın. Ama şu anda 5, hadi oradan da 5 dakika, 10 dakikadır havada dostlar. Ben size videoyu hiç durdurmadan uçtuğu sürece çekmeye çalışacağım ama ne kadar çekebiliriz bilmiyorum. Bakın. Artık kuşlar da kızmış iyice. Bak bu da eş kovalıyor arkadaşlar. Şu gök mü, kırmızı boncuk mu? Yo, nerede? Şu dişiyle eş dostlar. Gel. Yok ya, pardon, ne diyorum ben ya? Şu dumanlıyı almış, dumanlıyı arkadaşlar. Öbür erkekle karıştırdım ya. Şu erkekle karıştırdım onu. Bu dumanlıyı almış o. Dostlar. Bakın.
Gördünüz mü? İlk 5 dakika burada dolanıyordu değil mi? Maşallah. 4 yaşında bir kuş için arkadaşlar bu gayet iyi. En azından bize yetiyor. Bakın şu ağaçlar nasıl engelliyor. Oradan kıvrılıp geliyordu kuş. Şuradan kıvrılıp geliyordu arkadaşlar. Es geçiyor. Gel. Vallahi 7 dakikada oldu bile. Üstüme üstüme geliyor hayvan. Gel. Gel. Bak diğerleri eş yuva kızdırdığı için arkadaşlar dışarı bile çıkmıyorlar ha. Bakın nerelerde. Ağzı bir karış açıldı gene hemen. Gel. Gel oğlum. Evet dostlar. Biz çekip anlatmaya çalışıyoruz. Tabii posta kuşu besleyenler bu videolara ilgi göstermiyor bile ama ben ikisinin de aşığıyım arkadaşlar. Hem postanın hem bunların. Eğleniyoruz. Posta kuşlarımızın işi bittiği zaman yazın bize daha çok vakit kalıyor. Bu sefer de ne yapıyoruz? Biz bunlarla eğleniyoruz dostlar. İşte şu eşi arkadaşlar şu. Bakın şu ağacın arasından geliyor dedim. Hayvan nasıl yön değiştiriyor. Önemli değil ama en azından gözünüzle görüyorsunuz. Hiç durdurmamaya çalışıyorum. Yani kuşun uçuyor kuş. Bakın çok güzel atlıyordu böyle. Ne geldi arkadan? Bir şey değilmiş. Gel. Çok güçlü bir kuş ama. Gel. Bakın içeriden çıkmıyorlar bile ya yarısı. Gel. Gel. Hepsi eş kızdırıyor. Yuva kızdırıyor. Nereye gitti bizimki? Aşağı yukarı 15 dakika oldu mu beyler? 15 dakikadır uçuyor işte. Gel. Hayvan şuradan girerken şuradan yer yapmaya çalışıyor şimdi. Bak oradan ağacın etrafından dönecek dostlar. Görüyor musunuz? Bu eve ilk taşındığında bu ağaçlar böyle daha ufacıktı. Çok güzel oradan kaptırıp geliyorlardı ama bunlar daha yarın bir gün yeşillenecek, yaprak da olacak. O kuş ne yapacak bilmem, bakın nasıl yön değiştiriyor. Valla bunları mazeret diye anlatmıyorum dostlar. Ben sadece görüyorsunuz zaten gözünüzle. Bakın.
Vay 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 vay. Oradan aldı ya. Eyvah arkadaşlar, yapma ya. Kuş da gidiyor. Çocuklar da dışarıda. Bakın bunlar da şimdi hareketlilik başladı. Vallahi bir dakikamız yeter mi bilmem. Belki bir sefer daha çıkarabilirse. Yapmayın lan. Allah'ım ya Rabbim. Bak ya, bak ya, yapma lan. Allah. İnecek beyler. Gel. Bunlar kalkmasın yeter ki. Huhu, ağza bakın bir karış. Ağza bak ağza diyorlar ya dostlar. Öteki çok fena arkadaşlar, şu çakmaklı. Onu da zorladım biraz. Bak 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 bak. Bu da eş kovalıyor. Şöyle. İşte bu. Biraz sonra posta güvercinlerimizin karartmasını yapacağız. Yapmadan önce de böyle biraz eğleniyoruz arkadaşlar. Benim etrafım komple, yani oturduğum evin etrafı komple evlerle kaplı. Burada da tabii devamlı çatıya atan bir kuş olsa sevgili dostlar, hem postalara zararı var. Çünkü ne olacak, erkekleri saldığınız zaman dişi bir kuş kaldığı zaman dışarıda, yani oyun kuşunuz, bu sefer erkekler ona gidecek. Çatıda 3-4 gün yatacak. Başa bela. O yüzden bunların ben bu huylarını seviyorum. Adam gibi de şuraya iniyorlar zaten. Bahçemizde görüyorsunuz. Bakın. Vallahi şu anda 12, hadi 5-6 dakika, 10, 20 dakika oldu dostlar. 20 dakikadır uçuyor. Gel. Gel oğlum.
Gel. Hepsi içeride eş. Bak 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 bak. Otları topluyorlar abi. Uy, yamuldu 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 yamuldu. İyice yoruldu ama. Bakalım bu yorgunluğa gelip buraya inecek mi dostlar? Bakalım. Kapatmayacağım. Çekebildiğim kadar çekeceğim. Kuş antrenmanda. Daha bir şey yaptığı yok, söyleyeyim size. Yaş 4 arkadaşlar. Eyvah, posta geldi bir tane. Vallahi billahi bir posta geldi. Haydi. Uf. Onunla beraber gidiyor. Ayrıldı. Nereye çıktı kuş, gördünüz mü? Heh, karga, aferin sana. Gel oğlum. Bakın nerelerde geziyor arkadaşlar. Gel. 14, hakikaten 20 dakikayı doldurduk. Gel bakayım. Gel, gel. Şuna bakın ya. Yarısı içeride. Yuva düzmeye falan uğraşıyorlar. Ot götürüyorlar içeri. Bu arada orayı da temizledik arkadaşlar. Şöyle bir durun bakayım. Kuş dışarıda. Bakın. Hepsi burada. Görüyor musunuz? Bak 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 bak. Ot topluyorlar arkadaşlar. Gördünüz mü? Gelin bakayım. Çıkın. Hadi kuş oynar oynar şimdi. Yürü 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 yürü. Yürü. Yavaş. Şuradan ne güzel geliyordu kuş. Nereye gitti? Ah, üstünden geçti. Evet, topu topu bu kadar kuşumuz var beyler. Oyun kuşumuz. Ben biliyorsunuz her sene yavru almayan bir adamım. Yani aldığım zaman da 6'yı geçmez dostlar. Bakın eş kovalıyor dedim size. Onu da uçuruyoruz. Bakın eş kovalıyor dostlar. Hepsi eş kovalıyor. Bu da havadaki de eş kovalıyor ensede. Bakın nereden geliyor, araya bakın. İnecek mi?
Abo, yoruldu, inemiyor. Ama görüyorsunuz değil mi içinde ne olduğunu kuşun. Bak inanın bana bir şey yapmıyor ha. Söyleyeyim size. Ama ne? 4 yaşında bir kuş abi. Gelecek inecek. Evet bakın. Şu vücudun kalınlığına bakın, ağza bakın. Vallahi 20-23 dakikayı falan çıkardı. Bakın. Neyse dostlar, inşallah biraz hoşunuza giden video olmuştur. Ne diyorduk biz? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve Ergunay Sarı sözüyle de videomuza burada son verelim arkadaşlar. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.